Herkese selamlar. Hadi video geçelim. Birazdan dalacağım arkadaşlar. Savaş başkısı. Biraz kaçmış gibi olduk ama olsun. adam yapışarak alacak şereya. Hadi diğer maça geçelim. En iyi keskin nişancı karakter ile oynayalım bakalım. Görüşürüz gibi. Elveda sana da. Tahtalı köye selam söyle Tara. Bey kardeşim. No you hardly ready. They may a new type of artillery. We are boss and, and Jerry. the blue, I hit you with an the airstrike, then up like my air nice It's a real sight, yeah. Steady aim with precision, with a clear side. Better get your <Telefonics> İtikam alacağım sizden. Seni kestim işte böyle. Yeni maça geçelim. İnşallah sövmezsiniz. Fazla kestik. Sağ ol ya. Anca kardeşliği. Sonunda bizi kurtarıyorlar ya. Bize dalma bir de kere.

Kili atlayış yapmaya çalıştık ama olmadı. <laughs> Şimdi ile oynayak be. Sıra şimdiden mı Söyle tahtalı köye. Amcalar kaşınıyorsunuz. Siz de amaya. Az kaldı da. Ben de sana bari şimdi keserim. Bu Kusucular ne oldu? Seni yaparım. Var ya kenekte. Bu da pusucu çıktı ya of. Kaçarım sandım kaçamadım ya. Bu sefer gibi aldım. keşke yakın mesafe almasaydı. Dalayım. Alırım sandım ama öldüm. takım arkadaşı kusuyor. Bizim de ya. Şunun esprisini yapmayın lütfen. Alırım sandım sıkıştım.

Öldüm ya. <Sessizlik> Bu arada kupa kaybetmeyelim dedim. <Sessizlik> Kazandık en azından. İyi bir maç olacak gibi. Ah oh, mis yemek hem de beleş. Uzak dur benden. Böyle ölürsün işte. Git yanımdan yap. Arkadaşlar görüşürüz. Başka bir gün.